Covid'le beraber Zoom üzerinden online etkinliklerimiz oldu. İstanbul Üniversitesi'nin profesörlerin işbirliğiyle buradaki birçok arkadaşlarımız, dostlarımızın desteğiyle çok güzel toplantılarımız gerçekleşti. Covid sürecini böyle güzel geçirdik. Arkasından canlı etkinliklere geçelim derken biraz ara vermek zorunda kaldık. Ve ilk canlı etkinliğimizi SEV Photo Project olarak, Montmartre gezisi olarak Mustafa Selçuk, Latife Hanım ve Ece Hanım'ın desteğiyle bir senelik bir proje oluşturduk. <laughs> Değil mi? Evet. Bu kahvaltımız ikinci canlı etkinliğimiz. Böyle güzel etkinlikler düşünüyoruz. Amacımız yaşam boyu eğitim. Herkesin birbirine dokunmasını bekliyoruz. İstediği projeye, istediğiniz fikirlere, projelere açığız. Önemli olan topluma, bulunduğumuz topluma, geldiğimiz topluma, Fransız toplumuna elimizden gelen faydayı sağlayabilmek, desteği verebilmek. Biz zaten altyapıda 4 senelik bir ekibiz. Yani akabinde bir Sev'in isminin bulunması bayağı bir zaman aldı. Covid sürecinde işte neler yapabiliriz, onlar bir zaman aldı. Ve işte böyle bir takım şeyler.
Geçen sene felsefe toplantılarımız oldu.
Evet. Evet.
Hatırlatırsanız. <laughs> Şarap tadım atölyesi, sofroloji, nefes meditasyon.
Evet. Evet.
Evet.
Evet. Zaten birçok bizim sosyal sayfalarımızdan girdiğiniz zaman hepsini yaşayıp göreceksiniz birebir de. Mesleki yeterliliği olanlarla, öğrencilerimizi ya da mesleki değişiklik yaşamak isteyenlerle birlikte bir proje oluşturmayı düşünüyoruz. İşte bir kendi aramızda bir belki kitap kulübü oluşturmayı düşünüyoruz. Ki var olan bir grubumuz da var yani güzel. Daha faaliyete geçireceğiz. Bir spor grubu olarak düşünüyoruz. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Projelerimiz çok, düşüncelerimiz çok. Yolumuz açık olsun. Sağ olun. Ayşe arkadaşımız, Gül arkadaşımız, Ayşe arkadaşımız şu an burada olanlar katıldılar bize. Beraber yapmak. Başka bir şey değil. Teşekkürler arkadaşlar. Sağ olun. Sevgiler. Sağ olun.
Teşekkür ederiz Tansu Bey. Sağ olun.